Yabani dizisinde yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten dizimiz yayınlandığı günden beri adeta bizleri ekranlara kilitlemeye başardı. Peki önümüzdeki bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Kimler Neslihan Serhan'ın tüm yüzünü, gerçekleri ortaya çıkarsın istiyor? Videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Gerçekten Serhan'ın yaptıkları adeta beni aştı diyebiliriz. Önümüzdeki bölümlerde Alaz ve Serhan'ı da kötü sonlar bekliyor diyebiliriz. Çünkü arkadaşlar kazayı Yaman gördü ve Alaz'ın bu işte parmağı olduğunu öğrendi ve daha sonrası arkadaşlar Serhan'a dahi ulaşacaktır. Öte yandan Ali Yaman ile Doktor Güven arasında tabii ki de kavuşma yakınlaştı diyebiliriz. Herkes biliyor, bir tek Ali Yaman bilmiyor. Önümüzdeki bölümlerde de Ali Yaman da tamamen babasının gerçekten kim olduğunu öğrenecektir. Dizimizle ilgili detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşacağım. Sizler de kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki Yabani dizisi analiz videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.